Merhaba. Ee, iklim krizinin etkilerini günden güne daha fazla hissetmeye başladığımız bu günlerde bildiğiniz gibi her sektörün aslında iklim alanında kendi çalışmaları kapsamında değişiklikler ve yenilikler yapması gerektiğini biliyoruz. Biz kültürel miras e, aktörleri, kültürel miras alanında çalışanlar olarak e, bugün biraz iklim ve miras ilişkisini, e, nasıl güçlü bir ilişki olduğunu ve bu alanda neler yapabileceğini size anlatmaya çalışacağız. Buna başlarken de öncelikli olarak Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden bahsetmek istiyoruz. Bu hedefler iki bin otuz yılını, ajandasında iki bin otuz yılını hedef alan ve iki bin otuza kadar bütün dünya genelinde pek çok alanda, bunun içinde açlık, kıtlık, sürdürülebilir kentler gibi pek çok başlık var. Bunları hedef alan e, amaçlar diyebiliriz. Biz bunların içinden kültürel miras ve e, çevresel sürdürülebilirlik ilişkisini incelerken daha çok on birinci maddeyle ilgileniyoruz. on birinci maddenin vurgusu sürdürülebilir şehirler ve topluluklar yaratmak. Bunun içinde yapmamız gerekenin kentlerimizi ve yerleşimlerimizi daha katılımcı, daha güvenli, daha dayanıklı ve sürdürülebilir hale getirmek olduğunu söylüyor. Ve biz bu on birinci maddenin devamında iklim ve miras ilişkisini daha tartışabilir hale geliyoruz.
Kültürel miras çok önemli hale geliyor. Çünkü e, tarihsel süreklilik, yani kültürel miras alanında bizim hani peşine düştüğümüz tarihsel süreklilik ve çevresel sürdürülebilirlik arasında çok güçlü bir ilişki var aslında. Hani hepsi e, bir var olanı korumaya e, yönlenmeye çalışıyor. Bu hem hani insanlar için en iyisi e, hem de çevre için en iyisi olarak söyleyebiliriz. E, bu açıdan mimari korumanın e, çevresel sürdürülebilirliğe çok büyük katkıları var. E, çünkü sonuçta hani bizim şu an e, sıfırdan yeni şehirler yapıp onları işte yeşil, işte sıfır enerji yapıp onlara taşınmamız e, mümkün değil. Şu an hani işleyen ve hatta sürekli büyümeye devam eden dünyada koca koca şehirler var. Sürekli büyüyen bir nüfustan bahsediyoruz. Ve e, yeni e, eski bir yapıyı yıkıp onun yerine yeni e, sıfır enerji ya da enerji verimli bir yapı yapmak aslında biraz e, ütopik. Hem ütopik hem de aslında düşünüldüğü kadar faydalı değil. Buna geleceğiz zaten. E, Bu nedenle de kültürel miras alanına e, enerji verimliliğini entegre etmek ve tam tersine de hani iklim konularına kültürel miras ve var olan yapıların değerini e, anımsatmak bizim için çok önemli. Enerji verimliliğinden bahsettiğimiz zaman enerji verimliliği bir yapının ihtiyaçlarına ödün vermeden şebekeden daha az enerji kullanması demek. Yani aynı amaca aynı amaca ulaşmak için aslında daha az enerji kullanmak, daha az yakıt kullanmak, daha az elektrik kullanmak demek. Bunun için aslında iki yöntem var. Birincisi olanı korumak, yani binayı yalıtmak ve hani var olan enerjiyle daha fazla şey elde edebilmek. Bunun ikinci yöntemi de daha temiz enerji kullanmak. Yani yenilenebilir enerjiler kullanmak, şebekeden ayrılmak için güneş panelleri kullanmak gibi.
Şu an geliştirilen bir sürü teknoloji var ve bunları ne kadar entegre edebilirsek bugünün mimarlık disiplinine ve var olan yapıları korumaya bizim için o kadar iyi olur. Bu şekilde yaşam kalitemizi düşürmeden sera gazı salınımımızı, salınımımızı düşürebiliriz.
Yapıları enerji etkin hale getirmenin neden önemli olduğunu aslında enerji verimliliği tanımının içinden düşünebiliriz. Çünkü biz bu enerji, biz bu tarihi yapıları enerji verimli hale getirdiğimizde aslında yapı ölçeğinde bir geri dönüşüm yapmış oluyoruz. Nasıl ki sıfır atık, sıfır enerji akımları içerisinde elimizde bulunan materyalleri dönüştürmek, onları yeniden kullanmak önemliyse var olan yapıları da aynı şekilde geri dönüştürmek, restorasyonlarını enerji verimli halde yaparak onları tekrar kullanılabilir hale getirmek biraz bu anlamı taşıyor bizim için. Yani biz restorasyon yaparken sadece eski olanı, tarihi açıdan kıymetli olanı korumuş olmuyoruz. Aynı zamanda o yapının ömrünü uzatarak ve onu tekrar yaşatarak onun geri dönüşümünü sağlamış oluyoruz ve kentte devamlılığını sağlamış oluyoruz. Var olan yapı stoğunun içinden bir yapının eksilmemesini sağlıyoruz. Burada da gömülü enerji dediğimiz bir kavram var. Bu yapı inşa edilirken halihazırda ona verilmiş olan, harcanmış olan hem insan gücü var, hem makine gücü var, hem burada harcanan malzeme vesaire gibi halihazırda harcanmış enerjiler var. Bu yapıyı kaybettiğimizde aslında bu enerjileri de kaybetmiş oluyoruz. Fakat yapıyı koruyup, yenileyip, yeniden işlevlendirdiğimizde aynı şekilde var olan enerjiyi korumuş ve böylelikle aslında e, yeşil dostu bir yaklaşım geliştirmiş oluyoruz. E, peki bu enerji verimliliğini gözeterek yapılan restorasyon süreçleri nasıl aşamaları kapsıyor? Biraz onlardan bahsetmek gerekirse öncelikli olan e, var olan bu yapının kendi özgün işleyiş biçimini anlamak. Çünkü pek çok tarihi yapı aslında kendi durumu içerisinde bazı enerji etkin çözümlere sahip. Mesela bazılarının çok iyi doğal havalandırma sistemleri var ve bazı müdahaleler yapıp o sistemleri bozmuş olabiliyoruz. Öncelikle bunları anlamak, yapının kendi içkin özellikleri neler, bunları ortaya çıkarmamız gerekiyor. Peşinden de enerji tüketim performansını hesaplamamız gerekiyor. Bunun için de enerji kimlik belgesi e, denen bir belge almamız gerekiyor aslında. Bir ölçüm yapılması gerekiyor. iki bin yirmi itibariyle artık her yapı için zorunlu olan bir belge bu. Buradan siz yapınızın performans sınıfını görebiliyorsunuz. Ne kadar enerji harcıyor ısınırken, soğuturken, sizin kullandığınız su vesaire gibi aşamalarda. Ve de emisyon sınıfını öğreniyorsunuz. Yani sizin yapınız bu enerjileri harcarken doğaya ne kadar karbon salıyor. Bunları öğrendikten sonra ve kendi evinizin içindeki işte kapınızın, pencerenizin ısı kaybı ne kadar, enerji kayıpları nasıl minimuma indirebilirsiniz? Aslında bu belge size bunun için bir bilimsel altlık ve değerler sunuyor. Bu belgeyi aldığınızda bunun üzerinden düşünerek öncelikli olarak pasif yöntemlerle evlerinizi çok daha az enerji harcayan bir hale getirebilirsiniz. Yapmanız gereken öncelikli olarak yalıtım yöntemlerini e, uygulamak. Bunlar pek çoğu kendi kendinize yapabileceğiniz şeyler. Pencerelerinize macun çekmek, fitillerini yenilemek, kapılarınızın altlarına fırça koymak ya da kapatmak gibi yöntemler kullanarak aslında evde var olan ısıyı daha fazla tutabilirsiniz.
Bunun da ötesinde profesyonel yardım almanız gerektiğinde evdeki ısıtma sistemini değiştirmek, daha az enerji harcar bir hale getirmek için de pek çok farklı profesyonel çözümler bulunmakta. Ama bu gerçekten bu çözümlerin skalası, hani üzerinize bir kat daha kazak giyip kendinizi ısıtmaktan tutun pencereye macun çekmeye kadar değişiyor ve bunun da farklı yöntemleri var dediğimiz gibi. Peki biz bu enerji verimli restorasyonlar sonucunda neler elde ediyoruz? En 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 önceliklisi az önce bahsettiğim gibi yapının karbon salınımını azaltarak e, doğaya verdiği zararı minimuma indirmiş oluyoruz. Sanırım iklim krizi kapsamında en önemli kazancın bu olduğunu, e, üzerimize düşenin bu olduğunu söyleyebiliriz. Yapımızı daha yeşil bir hale getiririz. E, aslında şöyle de bir deyiş var. E, en yeşil yapı halihazırda var olan yapıdır. Yani siz ona bir şey katmadan, bir enerji harcamak durumunda kalmadan olduğu haliyle onu korursanız zaten o yeşil bir yapı olarak e, hayatınızı sürdürmeye devam edecektir. Tarihi bir yapı olsun ya da mevcut bir yapı olsun. Bu yüzden en önceliklisi enerji konusunda üzerimize düşeni yapmak ve yapıyı daha enerji verimli hale getirmek. İkincisi, enerji kayıplarını sıfıra indirdiğimizde, evimizi daha iyi yalıttığımızda daha az ısınmak durumunda kalırız ve aslında bu faturalarımıza da yansır. Yani siz evinizi e, normalde e, ısıttığınız dereceden kışın daha az bir derecede ısıtabilirsiniz ve bunun da ekonomik olarak faydasını görebilirsiniz. Aynı zamanda evinizi enerji verimli hale getirirken elden geçirmiş ve günlük hayat konforunuzu arttırmış olursunuz. Böylelikle hayat kalitenizi yükseltirsiniz ve evinizin de ömrünü uzatmış olursunuz. İçinde yaşadığınız ya da çalıştığınız tarihi yapının. Enerji verimli bir restorasyon projesinde size olan katkılarını bu şekilde sıralayabiliriz.
Biraz Koruma Derneği olarak bu işi gerçekten çok ciddiye alıyoruz. Enerji verimli restorasyonlar çok önemli. Ancak e, iklim krizi veya hani enerji verimliliği gibi konularda aslında belki de en önemli şey e, çok katmanlı ve çok ölçekli çalışabilmemiz. Yani sadece hani bizim bir enerji verimli restorasyon projesi yapmamız değil, aynı zamanda hani insanlara bu konuda eğitim vermek e, veya hani bilinç geliştirmek, bunun e, tabiri caizse reklamını yapmak e, diye düşünüyoruz. Çünkü e, iklim konusuna gelince ve hani e, enerji verimliliği konusuna gelince birkaç tane mükemmel yapı olmasındansa yüzlerce yapının küçük küçük iyileştirilmesi aslında çok daha önemli. E, yani birkaç tane böyle hani cam atıyorum hani yeşil bina işte sıfır enerji olmasındansa hani bizim var olan binalarımızda e, Süreyya'nın da dediği gibi işte macun çekerek veya hani küçük iyileştirmeler yaparak e, iyileştirmemiz çok daha verimli olacaktır. Bu nedenle de e, K M K D'nin Koru Projesi kapsamında yaptığı e, birçok küçük e, etkinlik vardı. Küçük demeyeyim aslında, büyük ama e, Koru Projesi'nin amacı zaten kapasite, yani kültürel miras koruma konusunda kapasite geliştirilmesi. E, ve bu kapsamda biz enerji verimli bir restorasyon örneği yaptık. Ondan biraz daha detaylı bir şekilde bahsedeceğiz zaten. Mardin'de Tamir Evi adında. Ancak bunun da ötesinde yani sadece bu restorasyon örneğini yapmak yeterli değil. E, Bilgi vermek için hani biz bunu nasıl yaptık, başka türlü nasıl yapılabilirdi, nasıl olabilir e, diye konuşabilmek için tarihi evlerde enerji verimliliğine dair bir kitapçık çıkardık. E, enerji verimliliği üzerine bir çalıştay yaptık. Hani gerek üniversite öğrencileri, gerek profesyoneller, gerek e, yani mimarlar ve mühendisler, gerek e, taş ustaları için çeşitli eğitim programları hazırladık ve bunları sıklıkla gerçekleştirdik üç sene boyunca. Hatta hala da gerçekleştirmeye devam ediyoruz diyebiliriz Koru Projesi bittikten sonra da. Ayrıca bu eğitimler sonucunda bir manifesto derledik. Hani eğitimlere katılan arkadaşlar sayesinde ve enerji verimli, sürdürülebilir restorasyon nasıl yapılabilir? Yapılacaksa hani önemli noktaları nelerdir? Bu manifestoda derlemeye çalıştık. Bu şekilde de bir yönlendirme yapmaya çalıştık.
Yapmış olduğumuz adımlardan en etkili olanı ve etkisini en çok yaygınlaştırabileceğimiz aslında Sena'nın da bahsettiği gibi Tamirevi örneği. Tamirevi Koru Projesi'nin hedeflerinin pek çoğunun yoğunlaştığı ve vücut bulduğu alanında öncü sürdürülebilir bir koruma örneği diyebiliriz. Türkiye'de enerji verimliliği gözetilerek restore edilen ilk tarihi yapı Tamirevi ve kültürel miras ve sürdürülebilirlik ilişkisini uygulamalar üzerinden güçlendirilmesi açısından hem süreciyle hem de sonucuyla çok önemli bir model ve aslında Tamirevi üzerinde yaptıklarımız o alanda topladığımız bilgiler üzerinden geliştirilerek sonuca varıldı. Mardin'deki tarihi evlerin kendi özelliklerini araştırdık, iklimsel oradaki özellikleri araştırdık ve bu yerel durumu, parametreleri göz önünde bulundurarak oraya yapacağımız uygulamalara karar verdik. Ve tamir evinin hani öncelikle bulunduğu bölgeden başlayarak etki alanını genişletip çevresini de dönüştürebilecek bir mimari koruma modeli olmasını amaçladık. Bu doğrultuda yapılan uygulamaların hem tekrar edilebilir olması için hani evrensel doğrultuda olması hem de örnek alınabilmesi için yerelden etkileniyor olması gerekiyordu ve hani bu bütün o evrensel bilgimizi sürdürülebilirlik konusunda yerel olana aktarıp e, kararlarımızı verdik ve bu tarihi yapıyı hani özgünlüğünden feragat edilmeden çağdaş sistemlerle donattık. Günümüz teknolojileriyle uyarlayarak e, yenilemiş olduk. E, enerji verimliliği uygulamalarında, yani bu restorasyon uygulamalarında öncelik az önce de bahsettiğim gibi yapının sahip olduğu sistemlerin pasif yöntemlerle güçlendirilmesi, sonrasında da mekanik ve elektrik gibi tesisat sistemlerinin e, gerekli teknolojilerin yapıya entegre edilmesiydi. E, bu sebeple de tamir evinde de öncelikli olarak yalıtım sistemlerini geniş, e, geliştirdik. Yenilenebilir enerji kaynağı olarak Güneydoğu Anadolu bölgesinde tabii ki e, güneş enerji sistemlerini uyguladık ve aynı zamanda konut örneğinde de ilk m, örneği Mardin'de tamir evi fotovoltaik panellerin kullanımı açısından hem coğrafyasına hem de iklimine uygun seçimler yaparak uygun bir ısıtma ve havalandırma sistemi de sağlayarak yapıyı enerji etkin hale getirdik diyebiliriz. Tamir evinin hikayesi biraz Böyle isteyenler Mardin'e gittiklerinde ziyaret edebilirler. <laughs> İçinde de bir koruma sergisi ve bir sanatçı misafirhanesi mevcut.
İklim duyarlı e, kentler yaratmak bu kapsamda çok önemli. Hani Mardin'in e, çok büyük avantajları var. Mesela işte güneş, çok fazla güneş alıyor. Dolayısıyla hani güneş enerjisi için çok ideal bir yer. E, bu kapsamda biraz hani bina ölçeğinde düşünmek tabii ki çok önemli ama aynı zamanda kent ölçeğinde düşünmek de göz ardı edilmemesi gereken bir şey. Yani daha iklim duyarlı kentler yaratmak için mevcut yapılarda neler yapabiliriz? E, çok önemli bir soru. İklim krizine karşı alınacak önlemler arasında kentler ve kentleri oluşturan fiziksel çevrenin sorumluluğu gerçekten çok büyük. Sadece yeni inşa edilen binalarda değil, yani halihazırda var olan yapı stoğunda da çevre dostu çözümler üretmek ve uygulamak hem kültürel mirasın korunması için çok önemli tabii ki, hem de çevresel sürdürülebilirlik açısından çok önemli. Bahsettiğimiz enerji verimli çözümler sadece tarihi yapılarda değil, mevcut tüm yapılarda uygulanabilir. Bu nedenle biz tamir evini enerji verimli sistemlerle donatıp sürdürülebilir bir restorasyon projesi ortaya çıkardık. Yani bu anlamda tamir evi Türkiye'deki ilk model tarihi yapı oldu. Ancak umarız buna benzer birçok şey, birçok proje yapabiliriz ve sadece biz yani K M K D olarak değil, böyle uygulamaları, benzer uygulamaları Türkiye'de birçok yerde görmek isteriz. Benzer uygulamaların hani tüm tarihi yapılara ve alanlara yayılmasını diliyoruz ve biz bunun için hani elimizden ne gelirse, hani bir restorasyon mı olur, eğitim mi olur, hani kaynak, e, kitap vesaire gibi kaynaklar sağlamak mı olur? Bunun için e, elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Geçmişte, gelecekte hepimizin ve ikisine sahip çıkmak için elimizde sadece bugün var.
Yine herkesi, e, konunun ilgililerini aslında aktif hale getirmek ve onları bir çağrı yapmak için tarihi yapılarda enerji verimliliği çalıştayı içerisinde bir manifesto ürettik. E, ve bu on üç maddeden oluşan manifestoyu aynı zamanda koru projesi nokta org üzerinden diğer dokümanlarla birlikte inceleyebileceğiniz bu manifestoyu e, ulaştırabildiğimiz her yere ulaştırarak az ve öz bir biçimde bu alanda ne yapmamız gerektiğini, neden bir an önce harekete geçmemiz gerektiğini daha vurucu bir şekilde anlatmaya çalıştık. Bu manifesto eğitim alan yirmi uzmanla birlikte oluşturuldu. Beraber yaptığımız böyle bir beyin fırtınası sonucunda ortaya çıktı ve sadeleşerek e, ilgililerine kavuştu. Manifestonun içinde aslında temel olarak söylemek istediğimiz şey bir şeyi yeniden bulmak yerine olanın ortaya çıkarılmasına yoğunlaşmak, var olan şeyleri iyileştirmek, e, yerleşimlerimizi daha sürdürülebilir hale getirmek için her ölçekte fedakarlıklar yapmak. Bu e, herhangi bir işte matara, su şişesi, plastik su şişesi almayıp matara kullanmak da olabilir. E, bu evinizi daha iyi yalıtmak da olabilir. Pek çok ölçekte aslında yapmamız gerekenler var. Ve bunları yaparken yerel kimliği dikkate alarak iklimsel tehdit ve fırsatları tespit edip bunlara göre e, bazı standartlar oluşturmamız gerekiyor gibi pek çok maddede aslında manifestomuzu inceleyenler görebilirler.
Manifestonun da çağrısı biraz böyle bir şeydi.
Ayrıca şunu da haber vermeyi çok isteriz bu kanal üzerinden. E, tarihi evlerde yaşam e, üzerine yeni bir projeye başladık Kültürel Miras Koruma Derneği olarak. Goethe Enstitüsü tarafından desteklenen e, Tarihi Evlerde Yaşam Projesi kapsamında İstanbul'un farklı tarihi semtlerinde tarihi evlerde yaşanan sorunları tespit etmek için bir araştırma yürütüyoruz. E, Koru projesi Antakya ve Mardin gibi kentlere bakıyordu. Şimdi e, İstanbul'dayız tekrar. Ancak araştırma sonucunda ortaya çıkacak veriler sonrasında uzmanlar tarafından hazırlanacak olan tarihi ev bakımı bilgilendirme videoları içeriğini oluşturacak. Hani bu kapsamda da tarihi evinizde nasıl önleyici bakım yapabilirsiniz, enerji verimliliğini nasıl sağlayabilirsiniz, rutin olarak hangi bakımları yapmanız gerekiyor veya tarihi ev restorasyonu yapmak istiyorsanız potansiyel fon kaynakları ne olabilir gibi bilgileri derlemek ve ve yaygınlaştırmak istiyoruz. Bunlar sadece İstanbul'da değil, tüm Türkiye'de kullanılabilir ve geçerli olacaktır. Bu yüzden bir adet tar- tarihi evler, ev bakımı üzerine bir el kitabı hazırlıyoruz. Başka bilgilendirici makaleler yazıyoruz. Ayrıca da bir video serisi hazırlayacağız. Bu YouTube'da ve sitemizde yayınlanacak. E, tarihi ev sahipleri ve sakinleri bunun için yürüttüğümüz ankete de K M K D Instagram sayfası üzerinden ulaşabilirler. Anketi doldurursanız çok seviniriz. Çünkü ne kadar çok insan doldurursa bizim e, o kadar doğru bilgi ulaştırma şansımız olur size. Benzer uygulamaların e, tüm tarihi yapılara ve alanlara yayılmasını diliyoruz. E, yani tarihi evlerde bakım veya var olan yapılarda bakım çok önemli. Çünkü hani nasıl ki e, evinizdeki bir çiçeğe ya da bir mobilyaya ya da bir kaseye atıyorum hani düzgün bakım yapmazsanız, bulaşık makinesine atılmaması gereken bir şeyi bulaşık makinesine atarsanız aynı şekilde var olan yapılarda da izle, izleyebileceğiniz çok basit, o kadar da zahmetli olmayan birkaç adımla aslında yapınızı, yapınızın ömrünü çok uzatabilirsiniz. Biz de zaten bunu hedefliyoruz.
Biz Koruma Derneği olarak e, bu alanda neler yapılabileceğini pek çok örnekle ve yaptığımız eğitimlerle anlatmaya çalıştık. Yani aslında geçmişten gelen bilgiyi kullanarak geleceğe nasıl yatırım yapabileceğimizin e, bir örneğiydi bu bütün saydığımız şeyler. Tamirevi örneği de bunun içindeki en vurucu e, örnek diyebiliriz. E, restorasyon süreçlerinin neden enerji verimli olması gerektiğini ve iklim ve miras arasında ne kadar güçlü bir ilişki olduğunu sanırım bugün anlattığımızı düşünüyorum. E, ve bu örnekler üzerinden, bu öneriler üzerinden sürdürülebilir koruma örneklerinin yaygınlaşmasını diliyoruz. Çünkü iklim biziz ve değişeceğiz.